Evet, şimdi karmaşık sayıların son videosundayız. Z'ye bu tip sorularda bilmediğim için Z'yi karmaşık sayıların genel yazılımını halini yazıyorum. Yani genel yazılım neydi? A artı B i'ydi. Bunun eşleniği ise nedir? Sadece i'nin önü değişiyordu. A eksi B i'ydi. Şimdi yerine yazalım. Z yerine A artı B i dedik. bir artı üç i eşittir i çarpı eşleniği yani A eksi B i artı dokuz i. A'yı içeriye dağıtalım. A artı üç A i. B'yi içeriye dağıtalım. B i artı üç B i kare. Dikkat edelim şunların ikisini çarparken. Eşittir. İ'yi içeriye dağıttım. I A R eksi B I kare artı dokuz i. Şimdi burada düzenlememiz gereken şeyler var. İ kareleri görüyoruz. İ karenin ben sayısal değerini bildiğim için ne diyorum? İ karenin yerine eksi bir diyorum. Bu durumda burası neye eşit oldu? Eksi üç b'ye. Burada i kare var. Bu nedir? Eksi bir. O zaman burası neye eşit oldu? B'ye eşit oldu. Yazalım o zaman. Düzenleyerek a eksi üç b. Reelleri bir yerde, sanalları bir yerde yazarsak daha rahat olur aynı şey içinde. İ parantezine alırsak bunu üç a artı b i eşittir. Bunun zaten e, reel olarak sadece ne var burada? B var. Artı diğerinde i parantezine alacak olursak eğer a artı dokuz i. Şimdi sanallar ve e, reeller birbirine eşit olmak zorunda. Yani buranın reeli a eksi üç b, buradaki reel ise b. Bu durumda a eşittir dört b. Sanalım yani üç a artı b eşittir a artı dokuz. Buradan e, a yerine biz ya da önce düzenleyelim. iki a artı b eşittir dokuz. Buradan e, a yerine dört b yazabiliriz biz. A'nın yerine ben dört b yazacak olursam burada sekiz b artı b eşittir dokuz. Buradan dokuz B eşittir dokuz. Doğal olarak B de eşittir. Peki çıkmadı. B de eşittir bir çıkacaktır. B bir ise doğal olarak A da dört B'ye eşit olduğu için şurada bulmuştuk A dört B'de A dört çarpı birden A da eşittir dört. Bize neyi soruyordu burada? Karmaşık sayımızı soruyor. Z eşittir A'ya dört demiştik biz. B'ye de bir demiştik. O zaman dört artı i oluyor karmaşık sayımız. Ve bu şekilde çözmüş oluyoruz. Şimdi gelelim buna. Burada dikkat edelim. Yine bak bilmiyoruz. O yüzden Z ne olsun diyorum ben? A artı B i olsun diyorum. Modülümde ne olacaktır? Bunu formül olarak yazmıştık. Katsayıların karelerinin toplamının kareköküydü. Şimdi bu durumda ben bunu çözecek olursam eğer Z yerine A artı B i, kök yerine de kök içinde A kare artı B kare diyoruz. Eşittir sekiz artı dört i. Şimdi dört i. Şimdi buradan e, yine reel ve sanallara bakalım. Baktığımız zaman bizim burada dikkat ederseniz i'ler direkt çıkıyor hiçbir işlem yapmadan. O yüzden b eşittir dört. Sanallar da birbirine eşit olmalı. Yani a artı kök içinde a kare artı, şimdi bak b kare var ya burada. B kare yerine ne diyeceğim, b'nin yerine dördü direkt yazabilirim ben. Eşittir sekiz. Şimdi burada köklü ifade yalnız bırakılır. A kare artı on altı eşittir sekiz eksi a. Ne yapacağız? İki tarafında karesini alıyoruz burada. Buradan a kare artı on altı, çünkü kökle kare birbirini götürdü. Parantez kare açılımı birincinin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. A kareler birbirine götürdü. Buradan on altı a eşittir kırk sekiz, a eşittir üç çıkacaktır. B'yi zaten biliyoruz. O zaman karmaşık sayımız bizim A üç, B'si dört. Yani üç artı dört i olacaktır. Şimdi gelelim karmaşık sayılarda bölme işlemine. Karmaşık sayılarda hiçbir zaman için paydada karmaşık sayı olmasını istemiyorum ben. Olmasını istemediğim için bunu reel sayıya çevirmeliyim. Reel sayıyı çevirmek için de bu ifade eşleniği ile genişletilir.
Eşlenikte neydi? İ'nin önündeki işaret değiştiriyordu sadece. Ve bir sayının kendisiyle eşleniğinin çarpımı her zaman için neydi? A kare artı B kare eşitti. Bunu görmüştük zaten. Göstermiştik bir önceki videoda. Hatırlamak isteyenler oraya bakabilir. Şimdi bir tane örnek çözelim. iki artı i'nin eşleniği nedir? iki eksi i olacaktır. Şimdi hem yukarısını hem aşağıyı iki eksi i ile çarpacağız. Paydayı uzun uzun çarpmama gerek yok. Dediğim gibi a kare artı b kare eşittir. Yani ikinin karesi artı birin karesi. Burada negatiflik bir şeyi değiştirmez çünkü karesini aldığımız için. üçü içeriye dağıttım. altı eksi üç i. İ'yi içeriye dağıttım. Eksi iki i artı i kare. Şurası okunuyor. Heh. Bölü dört artı birden beş. İ kare zaten neye eşitti? Eksi bire eşitti. altı eksi birden beş eksi beş i bölü beş. Yukarısını beş parantezine alırız. bir eksi i bölü beş. beşler sadeleşti. Cevabımız da bir eksi i'dir diyoruz. Ha, daha işimiz bitmedi, pardon. Bunun reeli ile imajinelinin toplamını soru, soruyor. Reel kısmı birdir. İmajinerde i'nin önündeki eksi bir bir şey olmadığı için eksi birdir. Bu ikisinin toplamı da neye eşit olacaktır? Sıfıra eşit olacaktır. Çünkü soruda bunu soruyor bize. Şimdi bunda z'ye a artı b'yi dememize gerek yok. Çünkü tek bilinmeyen bu ya. O yüzden bunu ben yalnız bırakarak çözebilirim. Bilinmeyeni yani x'i sanki z'ymiş gibi düşüneceğiz burada. Z'nin önünde bir artı i olduğu için iki tarafı da bir artı i'ye bölüyoruz. Bunlar gitti. bir artı i olduğu için payda da ne yapacağız? Eşleniğiyle çarpacağız. Yani bir eksi i ile çarpacağız. Hem payı hem de paydayı. Paydanın çarpılmış hali direkt iki e, katsayılarının kareleri toplamıydı. Şimdi burada bir eksi i'yi iki defa çarptığıma göre aslında bu nedir? bir eksi i'nin karesidir. İsterseniz içeriye de dağıtabilirsiniz bunu. Ama bunu biz önceki videolarımızda görmüştük. bir eksi i'nin karesi eksi iki i'ye eşitti ve nereden çıktığını da görmüştük. Merak edenler bakabilir. İkiler gitti. Neye eşittir? Eksi i. Yalnız benim işim daha bitmedi. Çünkü bana eksi i'nin iki bin on ikinci kuvvetini soruyor. Şimdi bir kere çift kuvvet olduğu için bu negatiflik gidecektir değil mi? Her türlü pozitife çevirecektir. İ'nin kuvvetinde dörtten büyük bir sayı olduğu zaman kuvveti dörde bölüp kalanı alıyorduk. Bir sayının iki bin on ikiye uzun uzun bölmemize gerek yok. dörde bölünebilme kuralı neydi? Son iki basamakta. on iki dörde tam bölünebildiği için tam bölününce neydi? Kalanım sıfır oluyordu. İ üzeri sıfır. E, her sayının sıfırıncı kuvveti de bire eşittir diyoruz ki zaten kuvvet dördün katı olunca direkt cevap birdir yazabiliyorduk. Şimdi burada sıkıntım benim ne? bir artı dört i ile çarpmam lazım değil mi? Paydayı kurtarmalıyım öncelikle. O zaman öncelikle bunu bir düzenleyelim biz. on yediyi bir artı dört i ile çarpıyorum. Aşağısı da eşlenik olduğu için neydi? Katsayılarının toplamıydı. E şurası on yedi değil midir? birin karesi bir, dördün karesi on altı olduğu için on yedi. Bu on yediler gitti. Demek ki şu kesirli ifadem aslında benim nedir? bir artı dört i'ye eşittir. Şimdi yazalım. X artı y eşittir bir artı dört i artı üç eksi iki i. Şimdi burayı bir düzenlemem lazım benim. bir artı üçten dört, dört eksi iki i'den de artı iki i. Şimdi burası da x artı y i'de. Şimdi o zaman sanal e, reeller birbirine, yani x eşittir dört. Sanallar da birbirine eşit olmalı. Y eşittir iki. İkisinin toplamını sorduğu için sordu bize dört artı ikiden altıya eşittir. Şimdi bizim için asıl önemli olan kısma geldik. Kökleri karmaşık sayı olan ikinci derecede denklemlerin çözümü. Şimdi birincisi, biz ta bunun en başında şunu görmüştük. üç tane delta vardı. Delta eşit sıfır, delta büyük sıfır, delta küçüktür sıfır. Hatırlamayanlar dönüp izleyebilir. Delta sıfırdan küçük ise biz diyorduk ki reel kök yok deyip işin içinden çıkıyorduk. Ama aslında nedir? İkinci derece denklem olduğuna göre bunun bir kökü var. Ama ne? Bu köküm benim reel değil. İşte şimdi bunları göreceğiz biz. Birincisi şunu bileceğiz. Eğer benim e, köklerimden biri ne diyelim?
yedi eksi iki ise diğer köküm bunun eşleniği olmak zorundadır. Yani yedi artı iki olmak zorundadır. Şimdi bu bir kenarda dursun. Şimdi burada soruda bize zaten ikinci e, denklemin ikinci kökünü sormuş. Ne demiştik? Eşleniği olacaktı. Bir kökü üç eksi beş ise diğeri üç artı beş i olacaktır. Peki bu nereden gelir? Hani bizim kök formülümüz vardı ya, eksi b artı kök delta bölü iki a'ydı. Diğer kökümde neydi? Şu deltayı sadece değiştiriyordum önündekini. Yani eksi kök delta bölü iki a'ydı. İşte o yüzden burada sadece i'nin önündeki değişiyor. Dikkat et, burada i birinci tarafta. O yüzden burası ne olacak? iki i artı dört. Sadece i'yi değiştiriyorum. Eksi i ise diğer kök i. üç i ise diğer köküm eksi üç i olacaktır. Şimdi gelelim bunun çözüm kümesini sormuş. Bakıyorum ben bu çarpanlara ayrılan bir ifade değil. Çarpanlara ayrılsa işim kolaydı. Şimdi çarpanlara ayrılan bir ifade olmadığı için ben bunu delta'dan bulmak zorundayım. Onun için de A, B, C lazım bana. A x karenin katsayısı, B x'in katsayısı, C ise sabit terimimdi. Şimdi sonra bana bir delta lazımdı. Delta'nın formülü de b kare eksi dört a c'ydi. Burada B dediğimiz şey bizim eksi iki, eksi dört, a bir, C ise beş. Bu durumda ne olacaktır? dört eksi yirmiden eksi on altı. Şimdi az önce şurada da gösterdim ya formülü. Kök formülünü. Burada bana ne lazım? Kök delta lazım. Yani karekök eksi on altı lazım. Karekök eksi on altıda i dörde eşit değil miydi? Burada bu eksiyi dışarıya i olarak alıyorduk. on altı da dışarıya dört olarak çıkıyordu. Artık köklerimi yazabilirim. Bu arada eğer soruda bana çözüm kümesi değil de reel sayılarda çözüm kümesi nedir deseydi bunu bulunca çözüm kümesi boş kümedir diyecektim. Ama çözüm kümesini sorduğu için herhangi bir küme belirtmediği için bunu çözmek zorundayım. Köklerim neydi? Şu şekilde buluyorduk. Bölü iki a'ydı. Yerine yazalım. Dikkat et, formülün eksisi b'nin eksisi artı kök deltayı da kaç bulduk biz? dört i bulduk. O yüzden direkt buraya yazıyorum. Bölü iki çarpı bir. Şimdi yukarısı ne oldu? Şurası iki oldu. iki parantezini alırsam ben bir artı dört i bölü iki oldu. Bu ikiler gitti. Köklerden biri bir eksi dört i'ymiş. Diğer kökü bulmak için formülü kullanmama gerek yok. Direkt zaten bunun eşleniğidir. Yani sadece ne olacak? Şu i'nin önündeki işaret değişecek. Ee, bu arada bir eksi dört i yanlış dedim. Şurası bir artı dört i. Değil mi? Gözümden kaçmış aynen.
Eşleniği de ne olmuş oluyor? bir eksi dört i'ye eşit olmuş oluyor ve köklerimi çözüm kümemi bulmuş oluyorum. Biri bu, diğeri ise bu. Şimdi yine köklerden birini vermiş, ikinci derece denklemi yazmamı istemiş. E, üç eksi i'nin ise diğer köküm benim üç artı i değil midir? E, ikinci derece denklemi yazmak için de bana bir kökler toplamı lazımdı. Bir de kökler çarpımı. Kökler toplamını bulalım. Çünkü nedir? İki kökü de ben biliyorum burada. Bir köküm üç eksi i, diğer köküm ise üç artı i. Burada i'ler birbirini götürdü ve üç artı üçten altı. Kökler çarpımı x bir çarpı x iki. üç eksi i. Aslında bunlar birbirinin eşleniği. E, karmaşık sayılarda birbirinin eşleniğiyle çarpınca neydi? A kare artı b kareydi. Yani uzun uzun içeriye dağıtmamıza gerek yok. Buradan da cevabım ne çıkacaktır? on. Şimdi artık formülümüz şuydu. X kare diyorduk. Kökler toplamının zıt işaretlisini yazıp yanına x koyuyorduk, yani şunun. Sonra kökler çarpımını hangi işaretle bulduysam onu yazıyordum ve eşittir sıfır yazmayı unutmuyorduk. Ne yaptık? Denklemi yazmış olduk. Şimdi köklerden biri bu ise diğeri ne olacaktır? iki artı üç i. Şimdi burada isterseniz iki eksi üç i'yi x'in yerine yazabilirsiniz ama işlemleriniz çok uzayacaktır. O yüzden ben yine kökler toplamı ve kökler çarpımından yararlanacağım. Kökler toplamı benim iki kökü de bildiğime göre bulabilirim. iki eksi üç i artı iki artı üç i. İ'ler gitti, ne kaldı? dört. E kökler toplamı formülü eksi b bölü a değil miydi? O zaman ben şunu şöyle yazamaz mıyım? B dediğim şey benim burada şurası B. Değil mi? O yüzden şurada formülün eksisini yazmayı unutmayalım. Eksi B yerine eksi m artı iki bölü A da bir. A da x karenin önündeki katsayıydı. Bu da A'ydı. Şurası da ne? C. Şimdi burada iki eksi ne oldu? Artıya dönüştü. dört eşit bir sayının bire bölümü zaten kendisi. O yüzden dört eşittir m artı iki. Buradan m değerimiz eşittir iki çıktı. Şimdi geldik kökler çarpımına. x bir çarpı x iki. Yani iki eksi üç i çarpı iki artı üç i. E, eşleniklerin birbiriyle çarpımı neydi? Direkt katsayıların karelerin toplamıydı. Uzun uzun açmayalım. dört artı dokuzdan burası ne çıktı? on üç çıktı. Kökler çarpımı da C bölü A'ya eşitti. Bu da eşittir on üç olacak. C dediğim şey n eksi dört. A dediğim şey bir eşittir on beş. Çapraz çarp, pardon on beş kendi yazımı okuyamıyorum. on üç demiştik değil mi buna? on üç. Şurayı da düzeltelim de karışmasın. O zaman çapraz çarpımdan n eksi dört eşittir on üç ya da bir sayının zaten bire bölüm kendisine eşittir. N de buradan eşittir on yedi çıkıyor. Neyi soruyor bizden? M artı n'yi soruyor. M'yi iki, N'yi de on yedi bulduğumuz için iki artı on yediden cevabımız on dokuz olacaktır. Evet. Evet, e, karmaşık sayılarımız bu kadar. E, onuncu sınıfta sizin için asıl önemli olan dediğim gibi şu aslında son bölüm. Yani kökleri karmaşık sayı olan ikinci derece denklemlerin çözümü bizim için önemli olan. Ama diğerlerine de ben açıkçası değinmek isterim. Çünkü önemli olduğunu düşünüyorum. Umarım faydalı olmuştur. İyi günler diliyorum hepinize.